Selamünaleyküm arkadaşlar. Video temizleme, pardon. E, sikke temizleme videosuna geldik. Çekelim dedik benim kızla. Şu Konstantin. Şöyle bir, bir kurşun kalem, yeni bir icadım. Şu plastik zımpara. Bu herhangi bir şey yapmıyor. E, çizme mizme yapmıyor. Plastik. Şimdi başlıyorum şundan. Şöyle bir göster. Gösterdin mi? Net dedim mi? Şimdi başlayayım. Şöyle yapsak. E, bu kurşun kalem merak ettiniz değil mi? Biraz sonra ne işe yaradığını göstereceğim. Konstantin, Konstantin baba. Eller gibi halı sos çıkmıyor ki şöyle etli para. Bak. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bakın. Neyse o zımpara. Bulunması zor bir zımpara. Şöyle ben de. Kalem, kalem gösteriyor mu? He?
Hı hı.
Bu acayip bir şey oldu ya. Bunu bulmam. Kurşun kalemi para temizleme.
Şey vallahi gümüş parayı. Şimdi o tarafa geçeceğim. Konstantin Baba'yı çizelim. Ya çok küçük arkadaş, bu kadar küçük para mı olur ya? Şöyle biraz büyük yapın da elime aldığıma değsin. Parmaklarım arasından uçuyor. Bu arada topraklar da çıkıyor. Aradaki topraklar da çıkıyor. Perşembe günü hastaneye gideceğim arkadaşlar. Neden derseniz boyun, boğazımda bir şey varmış. Kitle. Ameliyat olacak gibi. Daha belli değil. Ha, ses sedası gidersem hakkınızı helal edin. Şimdiden helalleşeyim. Bak. Ne kadar güzel oldu değil mi? Görüyor musun?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, bu geçenlerde bulduğum basil. Aynı yöntemle kurşun kalemle yaptım. Temizliğini falan. Nasıl? Bunu şimdi şu an şey zannediyorlar. Gümüş. Ama gümüş değil. Bakın. Bir tarafta Hazreti İsa. Mümkün flaşını falan bassak ki. Niye böyle şey gösteriyor? Cansız. Gel bakalım şöyle açık aydınlığa. Şöyle bir aydınlık olsun. Biz karanlık yere mi geçtik? Şu dün buldum. En son videoda buldum. Basil. Bu berbat haldeydi. Temizlenecek hali yoktu. Şuna bakın şu an. Nasıl? Kondisyon.
Güzel.
Kondisyonu bir de şöyle anlayabiliriz kondisyonu. Yan tutacaksınız parayı. İşte bunu ayarlayabilirsiniz şu kamera işini. Şöyle yandan görünmüyor işte, ışık yetersiz. Şeyle çekmiyoruz ki. E, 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 stüdyoda.
Şu Konstantin'le biraz uğraşayım. Şey yapalım ona. Bu ne? Aa, bak bunların üzerinde hiç yazılmadığı şekil belli değildi. Kurşun kalem şeysi. Şunu bir deneyelim. Haydi bismillah. Yalnız ışık işte. Işık sıkıntı ya. Ne yapsak ki buraya?
Lambayı açayım mı?
Aç bakalım lambayı ya. Gündüz gündüz lamba açıyoruz. Eh, iyi, iyi. Nasıl?
Şimdi iyi.
Görüntü. Bakın bakın. Bakın hem toprağını çıkarıyor hem temizliğini yapıyor. Hem gümüş gibi oluyor. <laughs> Ama böyle yapıp da kimseyi kandırma ha. Ben şu an video çekmekte iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum bilmiyorum. Kandır. Sakın kimseyi kandırmayın. Vebali benim boynum olur.
Kimse inanmaz ki zaten. Boyası çıkar.
Ay adam yıkar ya. Boya çıkmıyor. Bu kurşun mu? Kalemin yapılış ham madde kurşun. Yazan yeri. Hani içinde kimyasal değişiklik var da. Bakın toprağın dahil nasıl çıkarıyor. Zannedersin Konstantin gümüşü. Bak çıkmıyor. Yani parmağına çıkıyor. Çıkıyor mu?
Çekiyor. Ama çok da netlemiyor.
Bekle bakalım şu an.
Ha, şimdi oldu bak.
Bak şöyle yapabilirsin. Bak bırak ya bak. Bırak bırak bakın bir şeyi. Bak görüyor musun?
Ha şöyle.
Tam üzerinde şey yap. Hayır bak ışık var. Şu ışık var ya. Şu ışığı gör. Ha. Ha. Tamam. Kızım ben de öyle düğünlerde falan şey çekerdim kamera. Bakın şuna da bir işlem yapacağız şimdi. Düğünlerde, sünnetlerde bir tek bende vardı video kamera. V H S. Kaset içindeki gibi C D'miş. Flash bellekmiş. Cartmış, tutmuş yoktu o zamanlar. Koca koca kasetler.
Başka var mı baba temizlenecek?
Ya burada yok.
Bir de şöyle yap mesela, yarısını o kurşun kalemle yaptığını yap. Yarısı da yapma yapma bakalım aradaki farka bakalım, tamam mı?
Şu an yok işte elimde. Bak bak ne kadar şahane oldu görüyor musun? Üzerindeki şekil ne kadar çok belli oldu. Konuşuyor. Şimdi şu bak bu meşhur Konstantin'imiz kendisi. Bak şimdi Konstantin ne hale getireceğim. Sen beni uğraştırırsın buralarda, çıkarsın. Çıkarsın meydana. Senin hiç altından da çıkmıyor. Gümüşünden de çıkmıyor. Ben de seni böyle hep kalemle belli edeceğim. İfşa. İfşa videosu. Konstantin ifşa videosu. Suratı falan nasıl belli oldu? Tabi kamerada tam görünmüyor da. Şimdi bunu yakınlaştırsın, tamam mı söyle.
Tamam.
Şu işi yapayım. İnce ayrıntı detay. Yani kurşun kalem herkes olur. İzanımca olmayanlar da herhangi bakkal dükkanından köy yerinde mesela temin edebilir. Uşak şehirde olanlar kırtasiyeden temin edebilir.
Evet.
Yakınlaştır bakalım. Yakınlaştır.
Bekle baba. Şöyle şey yapayım.
Dur. Nasıl? Konstantin? Ya işte ben bu e, bu stili yeni buldum. Şimdi şimdi bir şey yapalım daha. Şunu mesela yarısını ben bunu şey yapayım. Şöyle yarısı kalsın. Çiçekler atsın, böcekler ötsün, kırlarda sevgililer el ele gezsin. Ben razıyım, yeter ki sen gel. İstersen her gün yağmur yağsın. Yağmasın. Araziye çıkamıyorsun. Arada bir yağsın.
Sıcak olsun hava değil mi baba?
Ama geçen videoda iyi ki yoktun sen. Bu yılanlar var ya, yılanlar. Bir tane şey var, ilk çektiğim boz yürük. Hadi o aktif değildi. Tam araziden inerken kır yılan. Biri öldürmüş. Boynu boyunca yatıp duruyordu. Ha bak, yarısını şey yaptım.
Yüzü, burnu. Görünüyor değil mi?
Hı hı.
Ağzı, şu çenesi. Çene tarafı. Benim iş, işlem bitirem. Benim ben bunu koleksiyoner birinden öğrendim. Tabii kendi icadımız değil. Şimdi adama da ayıp etmiyorum. Yarın ahirette hesap sorar. Lan ben sana göstermedim mi? Sen niye benim deyip duruyorsun falan diye. Gördün mü şimdi?
Hı hı. Bir dakika şöyle iyice yakınlaştıracağım.
Şunu ilk yaptığımda şunu alana gösterdim şurada. Bu gümüş mü diyor. Ben de her gümüş dedim. Basire bak. Basire Leon şu. Arkadaşı da ters mi o?
Biz böyle görmedik, İstanbul diyor.
Evet. Kim araya?
Avrupa.
Kapat. Bu Hazreti İsa Felix'ti. Resmi. Bu tanımlanamayan cisim.
<laughs> Tanımı yok.
Bilmiyorum ki ben onu görmedim hiç. Neyse işte bir, bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on. Bir tane gümüş vardı. Gümüş Osmanlı. Neyse o kalsın. Evet tamam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu iyi bugünlük böyle bir video oldu. E dediğim gibi perşembe günü hastaneye gideceğim. İşte ameliyata girecek gibiyim. Şimdiden hakkınızı helal edin. Ne olur ne olmaz. Bıçak altına yatıyoruz. Böyle. Başka ne diyeyim. Görüşürüz inşallah. İnşallah. Kapat.